Serinhisar'da Leblebiler Sanayi Sitemizde yaklaşık 160 tane imalatımızda günlük 110 ton, yıllıkta 30 bin ton sarı leblebi üretiyoruz. Ürün çeşidimiz yaklaşık 40 çeşit. Bu üzümlüsünden traliçesine, çileklisinden acılısına, tuzlusuna kadar en son yaptığımız ürün leblebi üzerine üzüm çekirdeği kaplamalı üzümlü leblebi. Yaklaşık 39 ülkeye ihracatımız var. Yurt içi de dahil Çorum başta olmak üzere Türkiye'nin her tarafına leblebi gönderiyoruz. Leblebinin mutfağı Serinhisar, vitrini Türkiye'nin her tarafıyla beraber Çorum'dur. Pandemi döneminde tüketimin artmasıyla birlikte yaklaşık %30 bir imalat fazlalığımız gerçekleşti. %30 üretim fazlalaştırdık bu dönemde. Üreticilerimiz için pandemi verimli geçti diyebiliriz. Leblebi doğal bir üründür. Hiçbir katkı maddesi olmadan sadece saf su ve ateşle üretilir. Ayrıca coğrafi işaretimiz de leblebide mevcuttur.
Değil mi bu da? O zaman şundan ver. Ne kadar olsun?